Kanal Urfa Ana Haber Bülteni'nden mutlu akşamlar sayın seyirciler. Günün öne çıkan başlıkları ve gündeme dair sıcak gelişmeleri özet halinde haber turuyla ekranlara getiriyoruz.
AFAD Kahramanmaraş'ın Göksun ilçesinde saat on bir yirmi ikide dört nokta altı büyüklüğünde deprem meydana geldiğini açıkladı. Azerbaycan'ın Karabağ'da başlattığı terörle mücadele operasyonunun sona ermesinin ardından Ermeni silahlı gruplar tarafından terk edilen mevziler ve askeri teçhizatlar Azerbaycan ordusunun kontrolüne geçiyor. İstanbul Emniyet Müdürlüğü Güvenlik Şube Müdürlüğü ekipleri sahte deterjan ve şampuan üretildiğine dair alınan ihbarlar sonucu harekete geçti. Osmaniye Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ve İstihbarat Şube Müdürlüğü ekiplerince uyuşturucu madde ticaretinin ve naklinin önlenmesine yönelik çalışma başlatıldı. Trendyol birinci Lig ekiplerinden Astor Enerji Şanlıurfa Spor, Kocaeli Spor maçı hazırlıklarını tamamladı ve maç saatini bekliyor. Detaylar birazdan Kanal Urfa'da.
Haber özetlerimiz bu şekildeydi. Sıradaki haberle devam ediyoruz. Sayın seyirciler, Kahramanmaraş'ın Göksun ilçesinde dört virgül altı büyüklüğünde deprem meydana geldi. Sarsıntı çevre illerden de hissedilirken AFAD tarafından yapılan açıklamada saha tarama çalışmaları devam etmekte olup etkilenen vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi sunarız ifadeleri kullanıldı.
AFAD Kahramanmaraş'ın Göksun ilçesinde saat on bir yirmi ikide dört nokta altı büyüklüğünde deprem meydana geldiğini açıkladı. Sarsıntı çevre illerden de hissedildi. altı Şubat depreminin merkez üssü Kahramanmaraş bugün yeniden sallandı. dört nokta altı şiddetindeki deprem kentte panik yaratırken sarsıntının yerin sekiz kilometre derinliğinde gerçekleştiği belirtildi. Kandilli Rasathanesi ise depremin büyüklüğünü dört nokta beş olarak açıkladı. AFAD'dan yapılan açıklamada Kahramanmaraş ilimizin Göksun ilçesinde saat on bir yirmi ikide meydana gelen dört nokta altı büyüklüğündeki deprem sonrası an itibariyle olumsuz bir durum bulunmamaktadır. Saha tarama çalışmaları devam etmektedir. Etkilenen vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi sunarız ifadeleri yer aldı.
Azerbaycan Savunma Bakanlığı Karabağ'da Ermeni silahlı grupların Hacavent ilinin Garakent köyünde terk ettiği mevzinin görüntülerini paylaştı.
Azerbaycan'ın Karabağ'da başlattığı terörle mücadele operasyonunun sona ermesinin ardından Ermeni silahlı gruplar tarafından terk edilen mevziler ve askeri teçhizatlar Azerbaycan ordusunun kontrolüne geçiyor. Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından paylaşılan görüntülerde Karabağ'daki Ermeni silahlı grupların Hocavent ilinin Karagent köyünde terk ettiği mevzide çok sayıda askeri ekipman, silah ve mühimmat olduğu görüldü.
Şanlıurfa'nın Siverek İlçe Belediyesi tarafından düzenlenen ve üç gün süren Takoran Kültür ve Doğa Festivali çeşitli etkinliklerle başladı.
Siverek ilçe merkezine kırk kilometre uzaklıkta bulunan zengin bitki örtüsünün yanı sıra kanyonu, şelalesi, değirmeni, kaya mezarları, tarihi yapıları ve eşsiz görüntüsüyle bölge halkının saklı cennet olarak da nitelendirdiği vadideki festivale çevre illerden yoğun katılım dikkat çekti. Katılımcıların yerleştiği alanda ziyaretçiler kamp çadırlarını kurarken Siverek Belediyesi Kültür Sosyal İşler Müdürlüğü'ne bağlı Sıra Gecesi ekibinin müzik şöleniyle başlayan festival üç gün sürecek. Festivalde şabut balığı yakalama yarışması, doğa yürüyüşü, kano yarışması, uçurtma şenliği, dilek feneri uçurtma, sıra gecesi ekibi ve davul zurna eşliğinde katılımcılar doyasıya eğlendi. Belediye Başkan Vekili Mehmet Akif Güler ve beraberinde Belediye Başkan Yardımcısı İhsan Özeyranlı, Ali Gelener ve Muzaffer Kıran'la birlikte festival alanında gezen ve kamp kuran ziyaretçileri ziyaret etti. Belediye Başkan Yardımcısı Ali Gelener festivalin açılış konuşmasını yaptı.
Sayın Başkan Vekilim, Sayın Başkan Yardımcısı, çok değerli katılımcılar, misafirlerimiz, bayanlar, baylar. Hepiniz üçüncü Uluslararası beşinci Geleneksel Takoran Kültür ve Doğa Turizm etkinliklerine hoş geldiniz.
Festivale katılım sağlayan ziyaretçiler Siverek Belediye Başkanı Ayşe Çakmak'a teşekkür etti.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi kent trafiğini rahatlatmak amacıyla Balıkayağı Bulvarı'nda başlattığı Balıkayağı Köprülü Kavşak çalışmasına başladı. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, AK Parti Şanlıurfa İl Başkanı Ali İhsan Delioğlu'yla birlikte Balıkayağı Bulvarı'nda sürdürülen çalışmaları inceledi.
Karaköprü ilçe girişinde bulunan mezarlıktaki iki yüz yirmi bir mezarlığın fethi kabir işlemini tamamlayan Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi yol genişletme ve kavşak çalışmasına başladı. Şehir merkezinde trafik sorununa kararlı ve kesin çözümler üreten Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Beyazgül'ün vizyonel projelerini birer birer hayata geçirerek şehir içi ulaşımın nefes alması sağlanıyor. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, AK Parti Şanlıurfa İl Başkanı Ali İhsan Delioğlu ile birlikte fore kazık çalışmalarının başladığı köprülü kavşak çalışmasını yakından takip etti.
Ulaşım Daire Başkanlığı ve Fen İşleri Daire Başkanlığı ekipleriyle bir araya gelen Başkan Beyazgül, yapılacak olan Balıkayağı Köprülü Kavşak çalışması ile ilgili bilgi aldı. Balıkayağı Bulvarı'nda yapılacak olan kavşak tamamlandığında Abide Kavşağı'ndan yola çıkan bir araç sırasıyla Balıkayağı Köprülü Kavşağı ve devamında yapılacak olan Gap Bulvarı Köprülü Kavşağı'nı da geçerek Şanlıurfa Gap Havalimanı'na sinyalize olmadan transit geçiş sağlanmış olacak. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Daire Başkanlığı ekipleri belirlenen yol güzergahlarında yön levhaları ve işaretleme çalışmalarını tamamladı. Balıkayağı Bulvarı Köprülü Kavşak çalışması nedeniyle bu hafta içerisinde ulaşıma kapanacak. Karaköprü ilçesi ve Diyarbakır yolunu kullanacak olan sürücüler alternatif yollara yönlendirilecek.
İstanbul Esenyurt'ta iki kişi arasında çıkan çatışma sırasında seyir halindeki kuryenin vurulduğu olayın detayları ortaya çıktı sayın seyirciler. Çatışmanın esnafın iş yerinde beslediği Scottish Fold cinsi kediyi çaldıktan sonra hırsızın sahibinden para istemesi üzerine çıktığı iddia edildi. Kedinin çalındığı ve hırsızın para istediği anlarsa kameraya yansıdı.
İstanbul Esenyurt'ta iki kişi arasında çıkan çatışma sırasında seyir halindeki kuryenin vurulduğu olayın detayları ortaya çıktı. İddiaya göre cadde üzerindeki bir nalbur dükkanının sahibiyle husumetlisi arasında çatışma çıkmış, çatışma sırasında olayla alakasız olan motosikletli bir kurye vurularak yaralanmıştı. Yaralı kurye hastaneye kaldırılırken sağlık durumunun ise iyi olduğu öğrenildi. İddiaya göre on üç Eylül saat on iki otuz sıralarında market dükkanının önüne gelen bir kişi ürünlerin üzerindeki cins kediyi çalarak oradan uzaklaştı. Kedinin çalınmasından bir hafta sonra tekrar markete gelen şahıs kediyi iş yerinin sahibine satmaya çalıştı. İş yeri sahibi ile E Ç isimli şahıs arasında tartışma çıkarken komşu esnaf B B ile oğlu S Ş B de olaya dahil olarak kediyi geri vermesini söyledi. Bunun üzerine taraflar arasında tartışma büyüyerek kavgaya dönüştü. Kedi karşılığında para isteyen şahıs silahına sarılarak ateş açtı. Bunun üzerine kedi hırsızlarını yakalamaya çalışan esnaf da silahını çekerek ateş etti. O sırada yoldan geçen bir kurye de vurulurken saldırganlar koşarak olay yerinden uzaklaştı. Ardından çalışmalarını sürdüren polis ekipleri iki şüpheliyi olayda kullanılan silahlarla birlikte yakaladı. Esenyurt İlçe Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro Amirliği'nde şüphelilerin işlemlerine devam ettiği öğrenildi.
Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin temel eğitim yönetmeliğinin detaylarını açıkladı. Buna göre Türkçe ortalaması yetmiş olmayan öğrenciler sınıfı geçemeyecek.
Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin bir televizyon kanalında temel eğitim yönetmeliğinin detaylarına ilişkin açıklama yaptı, sınıf geçmede yeni düzenlemeyi anlattı. Açık lise sınavlarının da yüz yüze olacağını da hatırlatan Tekin, açık liseyle ilgili uygulamaya baktık. An itibariyle bizim tanımladığımız meşru gerekçeler, sebeplerle açık liseye kayıt yaptıran öğrenci sayısı çok azalmış durumda. Yaklaşık on bin kayıt yaptıran öğrenci var. Aldığımız tedbirin kamuoyunda pozitif karşılık bulduğunu ve doğru bir iş yaptığımızı gösteriyor. Bu yıl açık lise sınavları da yüz yüze olacak dedi. Tekin öğretmen atamalarına ilişkinde benim arzum, isteğim şuydu. Bütçe kanunu geçmeden rakamlar belli olursa atama sürecini başlatırız. üç ay içerisinde yeni eğitim yılı başlarken arkadaşlarımızı başlatırız diye düşünmüştüm. Bunu da açıklamıştım. Bunu da ilgili bakanlarla paylaşacağız bilgisini verdi.
İbrahim Hakkı Hazretleri'nin iki yüz elli dokuz yıl önce yaptırdığı düzenekle güneşin ilk ışınlarının hocası İsmail Fakirullah Hazretleri'nin başucunu aydınlatması hadisesini izlemek için katılımcılar ve vatandaşlar Tillo ilçesinde sabah namazında bir araya geldi.
Siirt'in Tillo ilçesinde İbrahim Hakkı Hazretleri'nin iki yüz elli dokuz yıl önce yaptırdığı ışık düzeneğiyle güneşin ilk ışınlarının hocası İsmail Fakirullah Hazretleri'nin başucunu aydınlatması hadisesi büyük bir ilgiyle izlendi. Siirt Kültür ve Turizm Müdürlüğü'nde memur olan Şakir Özmazı, düzeneğin bin dokuz yüz altmışlı yıllarda bozulduğunu, iki bin on bir yılında dönemin valisi tarafından tekrar aktif hale getirilmek için kente getirilen bilim adamları tarafından düzeltildiğini hatırlattı.
Bu düzenek altmış yılında bozulmuş iken iki bin on bir yılında dönemin valisi döneminde tekrar işler hale getirmek için getirilen bilim adamlarıyla iki bin on birden işler hale geldi ve bugüne kadar her sene bu şekilde etkinlikler düzenlenmektedir. Ve bir şairin ifadesiyle güneş Tillo'da başa düşer. Çünkü üstad hocası için demiş ki yeni doğan güneşin ilk ışıkları üstadımın başucunu aydınlatmasa ben o güneşi neyleyim diye emir buyurmuştur.
Her yıl gece ve gündüzün eşit olduğu yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de gerçekleşen ışık hadisesi etkinliği için Türkiye'nin dört bir yanından insanlar ilçeye geldi. Etkinlik ilçe meydanında kurulan platformda Kur'an-ı Kerim okunmasıyla başladı. Halkın hadiseyi izlemesi için meydana dev ekran kuruldu. Davetliler saat sıfır altı yirmi ikide sabahın ilk ışıklarıyla güneşin aydınlattığı türbeye yansıyan hadiseyi izledi. Trabzon'dan ışık hadisesini izlemeye gelenler duygularını şöyle dile getirdi.
Hadi gidiyoruz dediler, kalktık geldim. Ben ışık olayına karşılaşacağıma, e, göreceğimi bilmiyordum yani. Aynı tarihe de bu tarihte olacağını bilmiyordum, geldim. Ee, çok etkilendim, çok mutlu oldum. Ayrıca ben Trabzonluyum. Bütün Trabzonlu hemşerilerime söylüyorum. Gelsinler, ziyaret etsinler. Gerçekten çok farklı, ziyaret edilecek çok güzel yerlerimiz var.
E, ben çok mutlu oldum. Farklı bir ortam, maneviyatı güzel.
Ee, biz hadiseyi izlemek için İstanbul'dan geldik. Ee, ben gençliğimde e, Marifetname'yi okuduğumda bundan haberdar olmuştum. Zaten e, İbrahim Hakkı Erzurumi Hazretleri gerek astronomide gerek diğer bilimlerde e, hem e, İslamiyet'te hani di, e, bilimsel alanlarda e, söz yapmış birisi. Biz de e, bu ışık hadisesinin tekrardan vuku bulması birlikte, o sıkıntının düzeltilmesi birlikte o ışık hadisesi.
Haliliye Belediyesi'nin üniversite sınavına hazırlanan gençlere yönelik düzenlediği A Y T ve T Y T deneme sınavları yoğun katılımla devam ediyor.
Haliliye Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü, Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın gençliğe ve eğitime önem verilmesi yönündeki talimatlarıyla çalışmalarını sürdürüyor. Eğitime öncelik veren projelerle gençleri geleceğe hazırlayan Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü, bünyesindeki kütüphane, okuma salonları ve etüt merkezlerinin yanı sıra ücretsiz dershane hizmeti veren üniversite hazırlık kursuyla öğrencileri sınav maratonunda yalnız bırakmıyor. Üniversiteye hazırlık kursunda uzman eğitmenler eşliğinde konu anlatımları ve soru çözümlerine katılan öğrenciler her hafta düzenli olarak A Y T ve T Y T deneme sınavlarına katılıyor. Ö S Y M formatında yapılan deneme sınavlarıyla eksik konularını ve yanlışlarını görme şansı yakalayan kursiyerler, yükseköğretim kurumları sınavı öncesi hayallerine daha emin adımlarla hazırlanıyor. Düzenli olarak yapılan ücretsiz deneme sınavlarıyla kısa süre içerisinde net sayılarını artırdıklarını ifade eden gençler, eğitime öncelik veren Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'a ve emeği geçenlere teşekkürlerini iletti.
Haliliye Belediyesi'nin yapmış olduğu bir proje olan ücretsiz dershaneye katılıyorum. E, gayet de memnunum. Şu anda da deneme var. Ücretsiz bir deneme. Gayet güzel. Haliliye Belediyesi'ne teşekkür ediyorum. Yetkililere teşekkür ediyorum.
Deneme sınavlarına giriyoruz haftada bir. Bu yüzden öğretmenlerimiz ve bütün herkes burada bizimle oldukça ilgileniyor. Bunun için Mehmet Can Polat'a çok teşekkür ediyoruz.
Ee, burada gayet iyi öğretmenlerimiz var. Denemelere giriyoruz. Ayrıyeten soru çözümlerimiz var. Hocalarımız çok kaliteli. Okul olarak çok iyi. Ee, herkese öneriyorum. <laughs>
Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamadaysa ücretsiz dershane hizmetinden yararlanmak isteyen gençlerin Cengiz Topel İlkokulu'nda kayıt oluşturabilecekleri kaydedildi.
Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre Türkiye'de Ağustos ayında iki yüz otuz beş bin üç yüz on yedi yeni taşıtın trafiğe kaydı yapıldı. Şanlıurfa'da trafiğe kayıtlı araç sayısı Ağustos sonu itibariyle iki yüz seksen yedi bin beş yüz altmış dört oldu.
Türkiye İstatistik Kurumu Haziran ayına ilişkin motorlu kara taşıtları istatistiklerini açıkladı. Buna göre Türkiye genelinde Ağustos sonu itibariyle trafiğe kayıtlı taşıt sayısı yirmi yedi milyon dokuz yüz seksen yedi bin dört yüz yetmiş iki oldu. Açıklanan veriler doğrultusunda Şanlıurfa'da trafiğe kayıtlı araç sayısı Ağustos ayı sonu itibariyle iki yüz seksen yedi bin beş yüz altmış dört oldu. Ağustos ayında trafiğe kaydı yapılan taşıtların yüzde kırk altı virgül beşini motosiklet, yüzde otuz sekiz virgül birini otomobil, yüzde on virgül ikisini kamyonet, yüzde iki virgül dokuzunu traktör, yüzde bir virgül beşini kamyon, yüzde sıfır virgül beşini minibüs, yüzde sıfır virgül ikisini otobüs ve yüzde sıfır virgül birini özel amaçlı taşıtlar oluşturdu. Ağustos ayında trafiğe kaydı yapılan taşıt sayısı bir önceki aya göre minibüste yüzde elli dört virgül dokuz, otobüste yüzde kırk bir virgül altı, kamyonette yüzde on virgül yedi, özel amaçlı taşıtta yüzde dokuz virgül bir, motosiklette yüzde yedi virgül sekiz artarken traktörde yüzde on dört virgül yedi, kamyonda yüzde yedi virgül sekiz ve otomobilde yüzde altı virgül beş azaldı.
Sayın seyirciler, Osmaniye'de uyuşturucu madde taşıdığı tespit edilen otomobil polisin dur ihtarına uymayarak kaçmaya başladı. Otomobilde bulunan iki şüpheli film sahnelerini aratmayan takibin ardından yakalandı. Kovalamaca anı ise K G, K G S kameralarına yansıdı.
Osmaniye Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ve İstihbarat Şube Müdürlüğü ekiplerince uyuşturucu madde ticaretinin ve naklinin önlenmesine yönelik çalışma başlatıldı. Otomobille uyuşturucu madde taşındığı bilgisi üzerine fiziki ve teknik takibin ardından S K ve V K isimli şahısların kullandığı otomobil polis ekiplerinin dur ihtarına uymayarak kaçmaya başladı. Film sahnelerini aratmayan kovalamanın ardından durdurulan otomobilde hassas burunlu narkotik köpeğiyle yapılan aramada on dokuz kilogram esrar maddesi ele geçirildi. Film sahnelerini aratmayan kovalamaca K G Y S kameralarına yansıdı. Otomobilde bulunan S K ve V K isimli şahıslar gözaltına alındı.
Maddelerden esrar maddesi.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi bünyesinde görev yapan personellere yönelik uyuşturucuyla mücadele konusunda eğitim semineri düzenlendi.
Şimdi madde bağımlılığı nedir?
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi İnsan Kaynakları ve Eğitim Dairesi Başkanlığı Eğitim Şube Müdürlüğü tarafından belediye personellerine yönelik uyuşturucuyla mücadele konulu eğitim semineri düzenlendi.
Göz bebeğine baktığında dahi ne tür bir madde kullandığı olur.
Şanlıurfa Eğitim Müdürlüğü Narkotik Şube Müdürlüğü Narko Rehber Polisleri tarafından uyuşturucuyla mücadele konusunda eğitim verildi.
Maddelerden bahsedeceğim. Sokakta en çok yakaladığımız, en çok rastladığımız maddelerden bahsedeceğim. Bunları göstermemin sebebi gördüğümüz zaman en azından tanımak için.
Biz böyle gene anlatıyoruz birinde.
Seminerde ayrıca İçişleri Bakanlığı'nın hayata geçirdiği uyuşturucuyla mücadele mobil uygulama personellere tanıtıldı.
Bu uygulamayı daha önce duyan oldu mu? İsmi Uyuma. Uyuma'da uyuşturucu madde kullanımı ya da satışı gördüğünüzde butona basıyorsunuz. Bulunduğunuz konumu narkotik ekiplerine yönlendiriyorsunuz. Narkotik ekipleri de hızlıca müdahale imkanı sağlıyor. Konum bilgisi gönderdikten sonra orada beklemeniz gerekmiyor. Fotoğraf ekleyebiliyorsunuz, yazı ekleyebiliyorsunuz. Yani gördün, parkta, bahçede bir madde kullanımına şahit oldun. Fotoğrafını çektin, uyumayla gönderdin. Ee, gelen ekipler daha hedef odaklı gelmiş olurlar. Onlara yardımcı olmuş olursun. Ya da yazıyla belirtebilirsin. Parkta yeşil kapşonlu bir kişi uyuşturucu madde kullanıyor. Hiçbir şey yapamadın. Sadece konum bilgisi gönderdin, gene ekipler oraya gidiyor. Konum bilgisi gönderdikten sonra orada beklemen gerekmiyor. Oradan ayrılabilirsin. Ha sen konum bilgisi gönderdin, şahıslar ondan sonra oradan ayrıldı. Olabilir.
Sayın seyirciler, Gaziantep'te on altıncı yüzyılda yapıldığı tahmin edilen Bostancı Camii'nde bulunan döner deprem terazilerinden biri, asrın felaketi olarak nitelendirilen altı Şubat'taki deprem depremde aldığı hasar nedeniyle dönemez oldu.
Kahramanmaraş merkezli altı Şubat'ta meydana gelen yedi nokta yedi ve yedi nokta altı büyüklüğündeki iki büyük deprem yıkıcı etkilere yol açarken birçok tarihi yapıda da ciddi hasara neden oldu. Asrın felaketinin ciddi hasar verdiği tarihi yapılardan biri de Gaziantep'in Şahinbey ilçesinde bulunan bin beş yüz yıllık Bostancı Camii oldu. on altıncı yüzyılda yapıldığı tahmin edilen Bostancı Camii'nin giriş kapısının iki tarafında bulunan sütunlardaki döner taşlarla oluşturulan deprem terazilerinden biri deprem sonrası oluşan hasar nedeniyle kayarak dönemez oldu. Mahalle esnafı Abdülkadir Kuzucu depremlerde ağır hasar almadan önce deprem terazilerinin döndüğünü ve depremlerin ardından terazilerden birinin dönmediğini söyledi.
Evvelden ikisi birden dönerdi merdanelerin. Şimdi bir tanesi dönüyor, bir tanesi dönmüyor. Depremden sonra oldu bu. Ya işte depremin şeyine sallandığı zaman evet, o da hasar aldı. on altıncı yüzyılda yapılmış bir cami, çok eski.
Bu terazide depremden sonra çökme yaptı. Sağ tarafta sütun taş dönmüyor, soldaki yönü adını sen söyle. E, depremden, depremden sonra olmadı zaten, dönmedi. on altıncı yüzyılda, yüzyıllar yapılmış adını sen söyle. Böyle işte ben elli sene, elli beş sene evvel buradayım. Burası adını sana böyle. Deprem için yapılmış bu zamanda terazi. Deprem terazisi bu. altı Şubat depreminden sonra bu dönmedi adını sana. Biri döndü, biri dönmedi.
İstanbul'da düzenlenen sahte deterjan operasyonunda piyasa değeri on üç milyon lira olan sahte deterjan ele geçirildi. Operasyonda üç şüpheli gözaltına alındı. Ürünleri sevkiyat için kamyonetlere yükledikleri ve Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerindeki illere gönderileceği öğrenildi.
İstanbul Emniyet Müdürlüğü Güvenlik Şube Müdürlüğü ekipleri sahte deterjan ve şampuan üretildiğine dair alınan ihbarlar sonucu harekete geçti. Yaklaşık bir ay süren teknik ve fiziki takip sonucu ekipler Esenyurt'ta bulunan bir adrese operasyon düzenledi. Düzenlenen operasyonda üç şüpheli gözaltına alınırken şüphelilerin adres ve araçlarında yapılan aramalarda yirmi yedi ton toz deterjan, yirmi bir bin kırk iki kutu şampuan, kırk litre şampuan esansı, bin üç yüz elli altı boş şampuan şişesi, bin üç yüz kilogram toz deterjan ham maddesi, bin altı yüz litre kimyasal madde ele geçirildi. Gözaltına alınan üç şüphelinin emniyetteki işlemleri devam ettiği öğrenilirken şüphelilerin ürünleri sevkiyat için kamyonetlere yüklediği tespit edildi. Sahte ürünlerin Doğu'yla Güneydoğu Anadolu bölgesindeki illere gönderileceği öğrenildi.
Şimdi Diyarbakır ve Kilis'ten ilginç haberlerle devam edeceğiz sayın seyirciler. Diyarbakır'ın Kayapınar ilçesinde bir evin perdesinden yılan süzülerek inmeye çalıştı. Kilis'te ise bir şahıs üç kişilik kanepeyi motosikletle taşıdı. Her iki olay da cep telefonuyla kaydedildi.
Diyarbakır Merkez Kayapınar ilçesi Talaytepe mahallesinde bir evin içerisinde nereden girdiği belirlenemeyen yılan panik oluşturdu. Ev sakini panik halinde şaşkınlıkla perdeden süzülen yılanı izledi. O anlar vatandaşın cep telefonu kamerasına yansıdı. Bu arada Türkiye'de motosiklet yoğunluğunun en fazla olduğu kentler arasında ilk sırada yer alan Kilis'te tehlikeli olmasına rağmen motosikletle yük taşımacılığı her geçen gün artıyor. Uyarılara rağmen vatandaşlar motosikletlerini yük taşımada kullanmaya devam ederken kentte kaydedilen son görüntüler bu kadar da olmaz dedirtti. Bir şahıs üç kişilik kanepeyi motosikletle taşıdı. Tehlikeli taşıma anları ise bir vatandaş tarafından cep telefonuyla kaydedildi.
Karaköprü Belediyesi tarafından Seyrantepe Mahallesi'ne kazandırılan kapalı spor merkezinde çocuklar için açılan ücretsiz spor kursları büyük ilgi görüyor.
Karaköprü Belediyesi sporcu bir nesil için çocuklara yönelik spor etkinlikleri gerçekleştirmeye devam ediyor.
İlçenin nüfusu en fazla olan mahallelerinden Seyrantepe'ye kazandırılan spor merkezinde çocukların sporla gelişmesi için açılan kurslar yoğun ilgi görüyor. Kurslara katılan çocuklar antrenmanlarla bedensel gelişim gösterirken spor branşları ile ilgili temel eğitimler de alıyor. Okulların açılmasıyla birlikte yaz spor kursları tamamlansa da çocuklar için açılan kursların saatleri okullara göre güncellendi. Kurslar çocuklardan tam not alırken çocuklar kurslarda hem spor yaptıklarını hem çok eğlendiklerini belirterek spor imkanını kendilerine sunan Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli'ye teşekkür etti.
Çok güzel bir basketbol ortamı. Çok eğleniyoruz. Tavsiye ederim. Gerçekten güzel bir ortam.
Okuldan sonra boş zamanlarımda geliyorum, burada basketbol oynuyorum. Burası çok güzel bir yer. Herkese burayı tavsiye ediyorum. Karaköprü Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Bu salonu bize açtığı için çok teşekkür ederiz.
Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli de teknolojik aletlerle birlikte hareketsiz bir nesil oluşturma sorununa karşılık daha hareketli, sporcu, sosyalleşen çocuklar yetişmesi için spor kurslarının önemli olduğuna dikkat çekti. Karaköprü Belediyesi'nin spor kursları Seyrantepe Spor Salonu'nun yanı sıra Doğukent Spor Merkezi, Yaşam Park Spor Merkezi ve Çadır Spor Merkezi'nde devam ederken kurslara katılmak isteyen çocuklar bu merkezlerde başvuru yapabilir.
Filenin Sultanları Paris iki bin yirmi dört Olimpiyat Oyunları elemelerinde B grubundaki mücadelede Japonya'yı üç bir mağlup ederek olimpiyatlara katılmaya hak kazandı.
Japonya'nın Tokyo kentinde düzenlenen Paris iki bin yirmi dört Olimpiyat Oyunları elemeleri B grubunda yer alan Filenin Sultanları gruptaki altıncı maçında ev sahibi Japonya ile karşılaştı. Filenin Sultanları rakibini yirmi beş yirmi iki, yirmi iki yirmi beş, yirmi dört yirmi altı ve on iki yirmi beşlik setlerin sonucunda yenerek grupta altıda altı yapmayı başardı ve Paris iki bin yirmi dört Olimpiyat Oyunlarına katılım hakkı elde etti. Ay Yıldızlılar'da Melisa Vargas yirmi iki sayı, Hande Baladın on dokuz sayı ve Eda Erdem Dündar on üç sayılık performanslarıyla galibiyetin mimarı olan isimler oldu. Gruptaki puanını on sekize yükselten ve zirvede yer alan A Milli Voleybol takımımız elemelerdeki son maçında Belçika ile karşı karşıya gelecek.
Sezonun altıncı haftasında kendi evinde Kocaeli Spor'u konuk edecek olan Astor Enerji Şanlıurfa Spor son antrenmanını tamamlayarak maç saatini bekliyor.
Trendyol birinci Lig ekiplerinden Astor Enerji Şanlıurfa Spor, Kocaeli Spor maçı hazırlıklarını tamamladı ve maç saatini bekliyor. Hafta başından bu yana kendi tesislerinde çalışmalarına devam eden Sarı Yeşilli ekip bugün de on bir Nisan stadyumundaydı. Cuma günü akşam saatlerinde gerçekleştirilen antrenman ilk olarak ısınma ve beşe iki top kapma çalışmasıyla başladı. Ardından taktik ağırlıklı antrenmanına devam eden takımda teknik direktör Zafer Turan ve yardımcıları tüm futbolcularla birebir ilgilendi. Yaklaşık iki saat süren antrenmanın ardından takım kulüp tesislerine geçti. Sarı Yeşilli ekibin karşılaşması ise pazar günü saat on dokuzda oynanacak.
Bu haberle de bülteni noktalıyoruz sayın seyirciler. Yarın saat on dört otuzda İbrahim Toru ağabeyimizin Mevlidi olacak Dergah Camii'nde. Namı diğer Mevlidi Halil Camii ama genel itibarı genel olarak Dergah Camii olarak bilindiği için Dergah Camii diyoruz. Saat on dört otuzda yarın merhum İbrahim Toru ağabeyimizin de mevlidine tüm halkımızı buradan bir kez daha davet etmiş olalım. Bu vesileyle de bir kez daha rahmet ve minnetle yad edelim kendisini. Bu güzel dileklerle de ana haber bültenimizi noktalıyoruz. Tekrar buluşmak ümidiyle hoşça kalın.